Merhaba sevgili öğrencilerim. Bugün çok ama çok basit bir konu işleyeceğiz sizlerle. Konumuz üçgen çeşitleri. Evet, üçgen çeşitleri. Bu zaten daha önceden çokça gördüğünüz ve bildiğiniz bir konu. Hemen başlayalım. Tabii üçgen çeşitlerine başlamadan önce üçgeni bir hatırlatmış olalım. Ne diyor? Diyor ki aynı doğru üzerinde olmayan, yani doğrudaş olmayan üç noktanın ikişer ikişer birleşmesiyle oluşan şekle üçgen denir. Doğrudaş ne demekti? Aynı doğru üzerinde olan doğrular demekti. Yani bakın şurada gördüğünüz A, B ve C noktaları nedir sevgili öğrencilerim? Bunlar doğrudaş olmayan noktalardır. Çünkü bunların üçü birden aynı doğru üzerinde olamaz. Aynı doğru üzerinde olamayacakları için eğer biz bunları böyle ikişer ikişer birleştirirsek, şu şekilde rastgele çizdiğimizi düşünelim. A ile B, A ile C ve B ile C'yi birleştirdiğimizi düşünürsek sevgili öğrencilerim, işte ortaya çıkan şu ortadaki alan nedir? Bu bir üçgendir. Yani şöyle üç tane doğruyu birleştirdiğimizde, üç farklı doğruyu birleştirdiğimizde kesiştikleri noktalardan arada bir üçgen oluşur. Şimdi üçgenimizin temel elemanlarından bahsedelim. Üçgenin temel, temel elemanları köşeler demişiz. Bakın A, B ve C değil mi? Köşelerimiz A, B, C. Kenarlarımız nedir? A B kenarı, A C kenarı ve B C kenarıdır. Ve bunlar doğru parçası şeklinde olduğu için böyle yazabiliriz. Bunu biliyorsunuz daha önceden. A B doğru parçası bir kenardır. A C doğru parçası diğer bir kenardır. B C doğru parçası ise üçüncü kenarımızdır. Açılarımız, açılarımızı tek tek yazabildiğimiz gibi üçlü üçlü de yazabiliriz. Mesela şurada bir A açısı var. A açısını yazmak için B A C yazabiliriz. B A C açısı. B açısını yazmak için A B C'yi kullanabiliriz. A B C açısı. C açısını kullanmak için ise A C B'yi kullanabiliriz. A C B açısı. Tabi bunları tersten de yazabiliriz. Mesela C açısını belirtmek için C ortada olacak şekilde A C B değil de B C A da yazabilirdik. Bu tamamen bize kalmış bir durum. Evet, devam ediyoruz. Üçgen çeşitlerimizi ikiye ayırıyoruz. Açılarına göre üçgenler ve kenarlarına göre üçgenler. Öncelikle açılarına göre üçgenlere bakalım. Açılara göre üçgenlerimizden birincisi dik açılı üçgenlerdir. Dik açılı üçgenlerimiz nedir? Bir üçgende bir açı doksan derece ise biz bu açıya dik açılı üçgen deriz. Gördüğünüz gibi bu K L M üçgeninde açılarımızdan birisi doksan derecedir. doksan derece olduğu için biz bu açıya, pardon bu üçgene ne deriz? Bir dik üçgen deriz. K L M üçgeni bir dik üçgendir deriz. Bakın bir dik üçgende birden fazla dik açı olamaz. Aslında bu cümleyi biraz daha açalım. Daha net anlaşılacak şekilde. Birden fazla dik açı olamaz ve birden fazla doksan derece ve doksan dereceden büyük açı olamaz. Eğer biri doksan derece ise diğer iki açı muhakkak doksandan küçük olmak zorundadır. Yani bir dik açıyla bir geniş açı da bir üçgende yer alamaz arkadaşlar. Çünkü üçgen iç açılar toplam yüz seksendir. doksan derecenin yanına bir başka doksan derece veya doksandan daha büyük bir açı getirirseniz iki açının toplamı yüz seksen ve yüz sekseni geçmiş olur. O zaman üçüncü açı sıfır gibi olur, olmaz. O yüzden bir açı dikse diğer açılar mu- muhakkak dar açı olmak zorundadır. Şimdi gelelim dar açılı üçgenlerimize. İşte gördüğünüz gibi burada bir P R S üçgeni var. P R S üçgeninin bütün açıları dar açı olduğu için gördüğünüz gibi altmış, elli ve yetmiş. Hepsi dar açı olduğu için bütün açıları dar açı olan üçgenlere dar açı üçgen dediğimiz için elli, altmış, yetmişin üçü de dar açı olduğu için P R S üçgenimiz nedir? Dar açılı bir üçgendir sevgili öğrenciler. Evet, devam ediyoruz. Üçüncü başlığımız açılarına göre üçgenlerimizden üçüncüsü geniş açılı üçgendir. Açılarından biri geniş açı olan üçgenlere geniş açılı üçgen deriz. Evet, burada gördüğümüz D E F üçgeninin bir açısı yüz otuz derece, yani geniş açı doksan dereceden büyük. Bir açı geniş olduğu için D E F üçgenimiz nedir? Geniş açılı bir üçgendir öğrencilerim. Yine dik açılı üçgende olduğu gibi açılarımızdan birisi genişse ikinci bir geniş açı olamaz. Bir üçgende en fazla bir tane geniş açı olabilir. Diğer açılar muhakkak, eğer biri genişse yani diğer açılar muhakkak dar açı olmak zorundadır. Buraya da yazmışız değil mi? Geniş açılı bir üçgende birden fazla geniş açı olamaz. Bir tane yüz otuz varsa diğerleri muhakkak dar açı olmak zorundadır. Bakın ikinci açı, ikinci bir dik açı bile olamaz yani. Evet, devam ediyoruz. Şimdi açılarına göre üçgen çeşitlerimiz bitti. Şimdi kenarlarına göre üçgen çeşitlerimize geldik. Kenarlarına göre üçgenlerimiz, bu da üç tane. Bunlardan birincisi ikizkenar üçgen. İkizkenar üçgen. İki kenarı ve iki açısı eşit olan üçgenlere ikizkenar üçgen deriz. Şimdi burada kenara göre dediğimiz için önce kenardan bahsetmemiz lazım. Kenara göre bakın iki tane kenar eşit. Burada gördüğünüz A B kenarı ile A C kenarı eşittir. O yüzden iki kenar eşit olduğu için A B C üçgeni nedir? İkizkenar bir üçgendir. Tabi burada açı mevzusuna da bir girelim. İkizkenar bir üçgen verirler ama hiç açılarından bahsetmezler. Bahsetmeseler bile biz şunu biliriz. Eğer bu iki kenar eşitse eşit kenarları gören açılar da eşittir. Yani şu A B kenarına hangi açı görüyor? Şu C açısı. C açısı A B'yi gördüğü için, B açısı da A C'yi gördüğü için o kenarlar eşitse o kenarları gören açılar da eşit olmak zorundadır. İkizkenar üçgen de bu şekilde.
Devam ediyoruz. İkinci başlığımız eşkenar üçgen. İkizkenar üçgende iki kenar eşitti. Eşkenar üçgende üç kenarın üçü birden eşit olmalı. Üç kenarın üçü birden eşit olursa üç açının üçü de eşit olur. E biz açıların toplamının yüz seksen olduğunu biliyorsak yüz seksen üç tane eş açıya bölünürse altmış, altmış, altmış diye ayrılır. Burada gördüğümüz M L K üçgeni bütün kenarları eşit olduğu için nedir? M L K üçgeni eşkenar üçgendir ve bütün açıları aynı zamanda altmış derecedir. Bütün kenarlar eşitse bütün açılar da eşit ve altmış derecedir. Eşkenar üçgen de bu şekilde. Zaten bunları geçmişten biliyorsunuz. Biz konumuz gereği tekrar bir anlatmak durumunda olduğumuz için anlatıyoruz. Zaten kısa bir konu olacak bu. Ee, çok alıştırma falan da çözmeyeceğiz bu ders içerisinde. Ben gerekli ödevleri E B A'dan göndereceğim size. E B A'dan çözersiniz. Ee, daha sonra farklı konularda alıştırma çözeceğimiz videolarda olacak tabii. Evet. Çeşit kenar üçgen. Çeşit kenar üçgense bütün kenarları birbirinden farklı olan üçgenlere çeşit kenar üçgen diyoruz. İşte burada gördüğümüz P, R, S üçgenine baktığımızda kenarlardan biri beş, biri altı, biri yedi olduğu için bütün kenarlar birbirinden farklı olduğu için P R S üçgeni çeşit kenar bir üçgendir sevgili öğrencilerim. Ve çeşit kenar üçgen bütün kenarlar farklıysa bize söylemeseler bile biz şunu anlarız. Bütün kenarlar farklı olduğu için bütün açılar da birbirinden farklı olur. Bunu da biliriz. Çeşit kenar üçgenin bütün kenarları farklı, bütün açıları da farklıdır. Evet. Devam ediyoruz. Şimdi karşımıza bir şema çıktı. Aslında işlediğimiz her şeyin bir şeması bu. Üçgen çeşitleriydi konumuz. Üçgen çeşitleri. Üçgen çeşitlerini ikiye ayırdık. İki ana başlığa ayırdık. Birisi açılarına göre üçgenler, birisi ise kenarlarına göre üçgenlerdi. Evet, açılarına göre üçgenlere baktığımızda dik açılı, dar açılı ve geniş açılı olarak üçe ayırmıştık. Dik açılı neydi? Bir açısı doksan derece üçgendi. Dar açılı bütün açıları doksandan küçüktü. Geniş açılı ise bir açısı geniş açı, yani doksandan büyük olan üçgenlerdi bir açısı. Sonra kenarlarına göre üçgenleri anlattık. Bunlar da eşkenar, ikizkenar ve çeşitkenar şeklinde. Eşkenar üçgen bütün kenarları eşit olandı. Üç kenarın üçü de eşitti. İkizkenar üçgen iki kenarı eşitti. Çeşitkenar üçgende hiçbiri eşit değildi. Çeşitkenar üçgende üç kenarın üçü de birbirinden farklı idi. Evet, bu da bu şemada konumuzun özeti şeklinde oldu arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşürüz. Hepinize iyi günler diliyorum. Ailelerinize çok selamlarımı iletin.